Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Şimdi bu geceki açılımımızın konusu yine çok değişik. Mahkemesi olanlara özel bir açılım. Davayı kazanacak mısınız açılımı. Biraz da böyle hani tavsiyeler vermeye çalışacağım. Umarım uygun olur sizler için de. Şimdi ben iki deste halinde hazırladım. İlk destede böyle bir sitrin taşı var. İkinci destede de pembe kuars var. İkisi arasında odaklanıp seçin siz. Siz seçerken ben ekstra Osho'dan Zen Tarot aldım. Evet, bakın. Şimdi sitrin mi, pembe kuars mı? Siz istiyorsanız burada durdurun. Daha vakte ihtiyacınız varsa ben hemen sitrini seçenlerle başlıyorum. Para Kraliçesi. Kılıç üçlüsü ters, parası ve değnek onlusu. Şimdi burada kazanma ihtimaliniz biraz zor. Hatta bu konuyla ilgili maddi bir tazminat ya da maddi bir çıkar da bekliyor olabilirsiniz. Yani size ödenecek bir meblağ bekliyor olabilirsiniz. Ama bu konunun içine üçüncü kişiler çok müdahil olacak. Yani böyle yalancı şahit gibi ya da getirilen şahitler gibi ve bu şahitlerin edeceği şahitlik neticesinde davanın düşme ihtimali ya da suçlanmama ihtimali var sizin veya karşı tarafın. Ama burada gerçekten hani sizin beklentiniz çok fazla bu davadan. Yani maddi olarak da beklentiniz çok fazla olabilir. Ya da bu böyle bir taciz, tecavüz gibi bir durumla da alakalı bir dava olabilir. Maddiyatla alakalı, ailevi konular, miras konularıyla alakalı ya da iş akdi, iş anlaşması ile alakalı konular olabilir. Ya da ev alım satım, maddi, hani böyle para konuları olabilir. Ama dava her neyle ilgiliyse ortaya çıkacak kanıtlar ve üçüncü kişiler, tanıklar yani kanıtlar ve tanıklar neticesinde kazanma ihtimalinizin biraz düşük olduğu bir dava. Bir de siz buna çok bel bağlamışsınız. Yani hani diyorsunuz ki buradan gelecek parayla şunu yaparım, bunu yaparım. Ama burada sizin sorumluluklarınızı iyi yerine getirebilmeniz ve iyi bir avukata sahip olmanız çok çok önemli. Bir de sizin aklınıza gelecek bir fikirle aslında siz çok büyük bir aydınlanma yaşayıp konuyu daha çok lehinize çevirebilirsiniz. Yani daha çok kazanmaya doğru gidebilir bu mücadele. Burada birazcık hani geçtiğimiz zaten 3 ayda davayla ilgili olumsuz gelişmeler yaşamış olabilirsiniz. Karşı taraf çok büyük savaş vermek istiyor. Çünkü bu ona büyük bir maddi çıkar kaybına sebep oluyor. Yani sizinle bayağı savaşmak istiyor. Ya maddiyatı söz konusu ya ünü, şanı, şöhreti söz konusu olabilir bu insanın. Hani böyle ismine leke gelecek gibi bir tedirginliği olabilir. O yüzden Aslında siz inanç ve güven duygusuyla hareket ediyorsunuz. Çok sağlam da bir tek kanıtınız var ya da bir tek şahidiniz var. Burada sizin elinizdeki bu sağlam delile çok güvenmemeniz gerekiyor sanki. Tamam diyorsunuz, bu bir evrak ya da bu bir kişi, bir tanık bana yeterli. Hayır burada. Hayır. Yani eğer böyle bir hatanın içine düşerseniz bu size davayı kaybettirebilir. Çünkü karşı tarafın eli daha dolu. Yani sizde bir varsa onda 10 var. Yalancı da olsa çok fazla var ve sizi alt edebilecek güçte. Yani sizin bir yaptığınıza ona 10 kat cevap veren bir karşılık veren bir karşı taraf bulacaksınız gelecek celsede karşınızda ve hani birazcık yoğun bir şekilde bu davanın üstüne avukatınızla belki işte tanıklar bularak, belki kanıtlar bularak biraz odaklanmanız lazım. Aksi halde hani gerçekten de bir şekilde bu davayla ilgili kayıp ihtimali var görünüyor. Bilginiz olsun. Burada aslında size gelecek dediğim gibi çok güzel bir fikir var. Ama bunu tamamen kendi başınıza bulacaksınız. Bu bir kanıt da olabilir. Bir aydınlanma anı. Ya diyeceksiniz, ha şunu çağırayım ya da ha şu kanıtı sunayım. Ve bu size büyük bir kazanç sağlayabilir. En azından gelecek celsede. Biraz sizin rahatlamaya ihtiyacınız var. Çok geriliyorsunuz. İnanılmaz stres yapıyorsunuz bu dava konusuyla ilgili. Sizi seven bir erkeğin bu konuda size yardımı olacak. Yani belki partneriniz, hayat arkadaşınız ya da işte bir insan size bir akıl verebilir. Sizin bir aydınlanma yaşamanızı ya da bir şeyleri açığa çıkarmanızı sağlayabilir. Bu davada çok fazla açgözlülük çalıştırılıyor ve sanki siz de çok fazla şey bekliyorsunuz. Yani belki de burada kazanabileceğinizden çok fazlasını bekliyor olabilirsiniz. Yani biraz hırs yapmış olabilirsiniz. Dikkat edin. Bu da size kayıp getirebilir. Yani eğer açgözlülük yapıyorsanız evren size bu konuda kazanma hakkı vermeyecektir. Burada yüzleşme yaşayacaksınız bu insanla. Yani ya yaşamışsınız bu davada ya yaşayacaksınız. Ve karşınıza çok farklı şahitler ve tanıklar çıkarılacak. Hatta tanımadığınız insanları bile karşınızda bulabilirsiniz şahit olarak. Bu insan para vermemek ya da işte ününü namını kaybetmemek için çok uğraşacak. Hatta bin dereden su getirecek. Hiç tanımadığınız yanlış insanları şahit olarak getirebilir ya da hiç sevmediğiniz insanları bulup, mesela sizin düşmanınız olan insanları bulup sizin aleyhinize konuşturtturabilir. Biraz kazanma ihtimaliniz düşük bu yüzden.
Bir ortak noktada anlaşabilseniz aslında sizin için daha karlı olur. Yani hani belki de burada mahkeme daha henüz yeni başladıysa bir uzlaşmaya gitmek ya da bir arabulucuya gitmek belki de bu noktada sizin için daha net bir çözüm. Aksi halde çok kavgalı, tartışmalı olacak. Hiç şans yok diyemem. Bir şansınız var ama bu davayla ilgili o kanıt ya da o fikir elinize geçerse ya da bir çıkar yol bulursanız kazanma ihtimaliniz var ama zor görünüyor. Bir anahtar bulacaksınız ama siz bir kanıt bulacaksınız. Yani bu kanıt hatta böyle metal bir şey ya da sağlam ağır bir şey ya da bir şeyin fotoğrafı, resmi olabilir. Evet, bir arkadaşınız da sanki sizi korumak istiyor. Ya uğraşma bu kadar, çok abartıyorsun, aşırı tepki gösterme diyor. Çünkü şunu biliyor, yani hani sizin için aslında mutlu olmak bu davadan daha önemli olmalı. Burada özellikle de mahkemede dikkat edin. Karşınızdaki insan çok şımarık ve hani tepki görebilmek için ya da olayı kendi lehine çekmek için size aşırı tepki gösterecek. Hatta şok geçireceksiniz. Yani sizi suçlamaya çalışacak ve size aşırı hani böyle hatta kavga çıkarabilir, ileri geri bir şeyler söyleyebilir. Sizi tahrik etmeye çalışabilir orada bulunduğunuz yerde bile. Evet, sizin aslında bu davadan feragat etmenizi isteyen birisi de var. Aileden olabilir, arkadaş çevrenizden olabilir. Hani gerçekten de aslında burada sizin için mutlu sürece de giriş olacak. Bu davayı kazansanız da kaybetseniz de merak etmeyin. Ama dediğim gibi kazanma işi biraz zor. Özellikle de maddi anlamda çok bir şeyler bekliyorsanız anlattığım gibi çok çok daha da zor yani. Evet. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hemen geçiyorum. Sitrini bitirdik. Pembe kuvars. Pembe kuvarsı seçenler hoş geldiniz. Bakalım davayı kazanabilecek misiniz? Araba, tılsım kraliçesi, yıkılan kule ters ve kupa ası. Siz kesinlikle kazanıyorsunuz davayı. Hatta böyle sizin için olumsuz bir döngüye de girilebilir. Ve siz böyle kendinizi hatta aklamak durumunda hissedebilirsiniz ya da böyle işte ya ben nasıl haklıyken haksız duruma düştüm anlayamadım diyebilirsiniz. Şimdi bu dava arabayla alakalı, araba kazası, trafik kazası, mal mülk yine konularıyla alakalı ya da boşanmayla alakalı bir dava olabilir.
Çocuk velayet davası, miras konuları, mal mülk konuları, ev konularıyla alakalı bir dava olabilir. Ama burada hani bu konuyla ilgili sanki siz diyorsunuz ki ben çok sağlam kanıtlarla gidiyorum. Yani eliniz sizin çok dolu. Sabırlısınız, vaktim var diyorsunuz, ben kendime güveniyorum diyorsunuz ve gerçekten de hani şu var, kazanan taraf siz olacaksınız. Çünkü azminiz çok yüksek sizin. Yani ben bunu yaparım, ben bunu kazanırım. Buna dair inanç var. Ve mücadele edeceksiniz gerçekten karşı tarafla. Şimdi düşmanı yeneceğiniz elinizde çok güçlü bir şey var sizin. Yani bu bir böyle rapor olabilir. Mesela çocuklarınızı almak istiyorsunuzdur. Bu bir hani şöyle söyleyeyim. Çocukların size geçmesiyle ilgili bir davaysa karşı tarafla ilgili elinizde bir belki bağımlılık raporu var. Belki kötü bir hayat yaşadığına dair bir şey var. Hani bunu sunduğunuz zaman zaten siz kazanacağınızı biliyorsunuz. Ve başarıya ulaşırım diyorsunuz. Ama öyle bir sürece girilmiş ki sanki haklı haksız herkes acı çekiyor. Yani siz burada haklı da olsanız şu anda zor bir süreçten geçtiğinizi görüyorum. Pembe kuarsı buna koymak istedim şifalansın diye. Kule ters geldi. Şöyle bir şey var. Hani boş yere ızdırap çekmekten vazgeçin. Gerçekten bir noktada artık boş yere ızdırap çekiyorsunuz. Hani belki evliliğiniz vardı, bitiyor. Ama tazminat davasını kazanabilir misiniz diye soruyorsunuz. Evet, bolluk bereket akacak elinize. Yani bu bir kaza davasıysa, miras davasıysa, boşanma davasıysa gerçekten sizin lehinize sonuçlanacak. Siz buradan almak istediğiniz sonucu alacaksınız. Fakat birazcık sanki şu var. Yani haksızlığa uğradığınızı hissediyorsunuz. Hani yetmiyor size. Bu alacağınız sonuç bile yetmiyor. Çünkü siz sanki hani daha önceden bunu başarabilirmişsiniz de bir süre uzamış ve önleyebilecekken önleyememişsiniz gibi geliyor size. Birazcık hani karşı tarafın hapse girmesiyle ilgili biraz takıntılarınız varsa bu gerçekleşmeyebilir. Hani illa o hapse girsin diye suçladığınız birisi varsa bu gerçekleşmeyebilir. Sizin hapislik bir durumunuz varsa siz bundan aklanıp kurtulabilirsiniz, ferahlayabilirsiniz. Burada özellikle de ihanetle ilgili konular varsa da çok güzel bir tazminat alıp boşanabilirsiniz. Yani aslında sizin lehinize çok güzel bir gelişme olacak ama ne yaşandıysa sizin içiniz bununla da soğumuyor yani. Hani bu davanın sonucu güzel ama sizin içiniz bununla da soğumuyor. Ne yaşandıysa bana aşağıya yoruma bırakın, merak ettim. Burada sanki Hani maddi olarak da güzel bir şey gelecek ama size bir uyarı var. Sadece elindeki somut verilere değil, sezgilerine de güven diyor. Yani siz burada sezgilerinizle de ilerlemelisiniz. Duygusal gücünüzün de farkında olmalısınız. Bu gücü doğru kullanabilmelisiniz. Yani iç sesiniz mesela o celseye katılma diyorsa ya da iç sesiniz mesela size işte o celsede elinde şu kanıt bulunsun, şu tanık olsun diyorsa bunlarla hareket edin. Bunlar size başarı getirecek. Evet, size çok büyük bir tüyo veriyor bu kart. Diyor ki elindeki teknolojiyi iyi kullan. Telefon, bilgisayar, Google, işte herhangi bir arama motorları bilmiyorum. Siz interneti kullanarak bu davanın seyrini değiştireceksiniz. Ya da bir kanıt bulacaksınız. Ama bilgelikle kullanmanız çok önemli. Yani ne aradığınızı biliyor olmanız. Bir arkadaşınız da sizi çok bu konuda sanki hani destekleyecek ya da size akıl verecek. Arkadaşlarınızdan da çok destek göreceksiniz ve davanın sonucu olarak elinize bir bolluk, bereket geçecek. Zaten bu davayı kazanamasanız bile temyize gidebilirsiniz. Yani yeniden açabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Çünkü burada haklısınız. Sanki geçmişte haksızlığa uğramışsınız. Belki tekrar da açmış olabilirsiniz bu davayı. Tekrar tekrar da açabilirsiniz. Yani bu temyize gidebilecek bir konu. Burada sizi çok endişelendiriyor bu dava. Çünkü bu parayı ya da bu hakkınızı alıp alamayacağınızı düşünüyorsunuz. Ve bununla ilgili çok olumlu bir kağıt, evrak geçecek elinize. Yani kanıtlarınızı siz teslim ediyorsunuz. Karşı taraf endişelenmeye başlıyor ve davanın seyri tamamen size doğru dönmeye başlayacak. Sizin ama dava bütün hayatınız olmasın. Biraz bu konuyu artık uzaklaştırın. Yani çünkü çok sizi sıkmaya başlamış. Biraz bağınızı kesin. Özellikle de bu dava bittikten sonra komple artık bu konuyu hayatınızdan çıkarın, unutun yani. Canınızı çok sıkmış. Burada bu hükümet işinizle ilgili büyük şans sizi bekliyor. Hatta böyle belki de o bulunduğunuz yerde de destek göreceksiniz. Ya da belki mahkemede işte karşı tarafla ilgili durumunuzla ilgili bir arkadaşınız var, belki size destek olacak. Ya da işte bir hükümet işi ise bu, bir arkadaşınız belki size destek olacak. Bütün engeller, önünüzdeki olumsuzluklar aniden ortadan kalkacak ve yolunuz açılacak.
Yani onların öne sürdüğü şahitler, kanıtlar, tanıklar, bunlar bile aniden, çünkü sizin hani haklılığınız ortaya çıkacak. Siz artık sanki çabalamayı bırakmışsınız. Yani ve aralığın 6'sını çok önemli bir tarih olarak veriyor. Belki bu tarihlerde sonlanabilir. Yani bu tarih ya da bu tarihlerde mahkemeniz varsa o celsede önemli bir gelişme yaşanacak. Buradan özgürleşeceğinizi veriyor. Yani her durumda bu davadan arınacaksınız, aklanacaksınız. Siz haklı çıkacaksınız. Ama bunun yükünü taşımamalısın diyor. Yani hani bu davadan özgürleştiğinde artık bundan vazgeç diyor. Bir mucize gerçekleşecek. Siz sanki olmuyor, olmuyor, olduramıyorum, kazanamıyorum diye düşünüp kendinizi yoruyorsunuz ama öyle olmayacak yani. Bir mucize gerçekleşecek ve almanız gereken hakkınızı ziyadesiyle alıyorsunuz. Ama tabii size yeterli gelir mi bilemedim. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.